Salih Bademci, son günlerde sağladığı üstün başarı ile magazin gündeminin en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyor. Son olarak rol aldığı ve dijital platformda yayınlanan ‘Kulüp’ isimli dizide oyunculuğunu konuşturan ve büyük takdir toplan Salih Bademci'nin biyografisi, kariyeri ve özel hayatı yoğun bir şekilde araştırılıyor. Salih Bademci kimdir, kaç yaşında, Salih Bademci kiminle evli, soruları gündemden düşmüyor. Kiralık Aşk dizisiyle ün kazanan ve rol aldığı dizilerle büyük beğeni toplayan Salih Bademci, başarılı kariyeri ile dikkat çekiyor. Son olarak kadrosunda yer aldığı ‘Kulüp’ isimli dijital platform dizisiyle yıldızı parlayan Salih Bademci'nin biyografisi ve özel hayatı merak ediliyor. Peki Salih Bademci kimdir, nereli? Salih Bademci kaç yaşında, kiminle evli? Detaylar haberimizde. Salih Bademci kimdir? on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İzmir'de dünyaya gelen Salih Bademci, aslen İzmirlidir. Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun olan Bademci, ardından İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünde eğitim gördü. Sinema ve televizyon kariyeri iki bin altı yılında Serdar Akar'ın Barda filmi ile başlayan ünlü oyuncu, daha sonra yine Serdar Akar'ın yapımcılığını üstlendiği Elveda Rumeli dizisinde rol almıştır. iki bin yedi yılında, Siyah Beyaz ve Renkli, S B R isimli tiyatro topluluğunu kuran Salih Bademci, tiyatro çalışmalarına bu topluluk bünyesinde ve farklı toplulukların oyunlarında rol alarak devam etmiştir. Tesir isimli oyunda sergilemiş olduğu performans ile on beşinci Sadri Alışık Tiyatro Ödülleri'nde Seçici Kurul Özel Ödülüne layık görülmüştür. iki bin on yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan ve tüm sezonların en sevilen dizileri arasında yer alan Öyle Bir Geçer Zaman Ki isimli dizide Hakan karakterini oynamıştır ve bu rolü ile büyük beğeni toplamıştır. iki bin on dört yılında, Zeytin Tepesi isimli televizyon dizisinde, Akın karakterini oynamıştır. Ardından, Ulan İstanbul isimli dizide, Ceyhun rolünü üstlenmiştir. iki bin on beş yılında büyük bir beğeni toplayan Kiralık Aşk dizisinin kadrosuna dahil olan Salih Bademci, bu dizide Sinan Karakaya isimli karakteri canlandırmıştır.
Ünlü oyuncu daha sonra, İstanbullu Gelin dizisinde, Fikret rolünü üstlenmiştir. Son olarak dijital içerik platformu Netflix'te yayınlanan, Kulüp isimli dizide, Selim Songür karakterini oynayarak büyük bir beğeni toplamıştır. Salih Bademci kiminle evli? Oynadığı dizilerde sergilemiş olduğu üstün oyunculuk performansı ile büyük bir beğeni toplayan Salih Bademci, yirmi Ağustos iki bin on beş tarihinde kendi gibi oyuncu İmer Özgün ile dünya evine girmiştir. Ünlü çiftin bu evlilikten İklim isminde bir de kızları var. Kızlarını iki bin on dokuz yılında kucaklarına alan çift, sosyal medya üzerinden yapmış oldukları paylaşımlarla büyük beğeni topluyor. İmer Özgün kimdir? bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen İmer Özgün, iki bin beş yılında Fenerbahçe Lisesi'nden mezun olmuştur. Aynı yıl İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümüne giren Özgün, okulunu bitirdikten sonra dizi ve sinema kariyerine adım atmıştır. Dudaktan Kalbe, Sınıf, Avrupa Yakası, Kavak Yelleri, Kalpsiz Adam gibi popüler dizilerde rol alan İmer Özgün, Kanal D ekranlarında yayınlanan ve büyük beğeni toplayan, Hanımın Çiftliği ile A T V ekranlarında yine çok beğenilen, Beyaz Karanfil isimli dizilerde oynadığı karakterlerle yıldızı parlamıştır. Güzel oyuncu en son, İstanbullu Gelin isimli televizyon dizisinde rol almıştır. iki bin on beş yılında kendisi gibi oyuncu Salih Bademci ile dünya evine girmiş, iki bin on dokuz yılında ise kızları İklim'i kucaklarına almıştır. Salih Bademci ve İmer Özgün, İstanbullu Gelin isimli dizide birlikte rol almıştır.